Burası arka yiyeceğiz. Arkadaşlar. Şu an görülüyor mu bilmiyorum ama saat gecenin bir buçuğu arkadaşlar ve biz yoldayız. Dışarıda vahşi maymunlar, yılanlar, değişik farklı hayvanlar var ve biz gün doğumunu, bulut denizini izlemek için yola çıktık. Şimdi kaldığımız tapınaktan sonraki tapınağa geldik.
哎，别别别，我拍了这个，
Tapınak. Bu tapınakta birazdan dinlenip yiyecek bir şeyler yiyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar.
这儿来。
İlk bir saatte yaklaşık üç kilometre yol geldik. Devam ediyoruz. Saat üçü yirmi bir geçiyor ve yol güzergahında, tırmanış güzergahında yine bu gibi küçük dükkanlar var. Gittikçe de zorlaşıyor. Ne demiş? Buradaki yılanlar zehirli olduğunu duydum. Az önce aşağıda yılan gördük. Az daha üzerine basıyordum. <laughs> İyi ki küçük bir yılandı. Çok büyük değildi. Şişyangçı isimli bir diğer noktaya geldik. Burası burada yer alan bir başka yol güzergahı.
哦，它是这样子，还是要爬，小心。
De. Burada insanlar uyuyorlar. Zirveye çok da uzun yolumuz kalmadı. Yaklaştık. Buralarda yine kiralayıp kalabileceğimiz odalar var.
Yol üstünde bir başka küçük dükkan gördük.
我不行不行。
Şimdi burada biraz dinleneceğim arkadaşlar. Halim bu şekilde. Çok yoruldum. Güneş doğdu arkadaşlar. Gerçekten hayret verici. Bu kadar uzun merdivenleri bu dağa nasıl yaptılar? Bu tapınakları buraya nasıl inşa ettiler? Çok merak ediyorum. Buralar bizim Adana'nın Pozantı Yaylası'na çok benziyor. Daha önce gitmiştim ama yani ben hayatımda hiç bu kadar yorulmamıştım. Bakın buraya geldik. Her şey iyi, hoş. Ama bu nedir ya? Şimdi size harika bir manzara göstereceğim arkadaşlar. Bu manzarada bulunan bütün dağları tırmanarak buraya geldim. yirmi dört saat boyunca sadece üç saatlik, üç buçuk saatlik uykuyla, ara sıra dinlenmelerle buraya kadar çıkabildik.
他们堆得太厉害了。
Dağa tırmanışa devam ediyoruz ve çok az kaldı. Gerçekten çok az kaldı. Görmüş olduğunuz bu insanlar bu yol üstünde bulunan küçük dükkanlara ya da tapınaklara eşyalar, sular, yiyecek, içecek, meyveler, bu şekilde yapı malzemeleri taşıyorlar. Sırtlarında taşıyorlar. Ve bu şekilde burada geçimlerini sağlıyorlar arkadaşlar.
Yolculuk boyunca gerçekten çok defa pes etmek istedim. Ama ne yazık ki pes etmekten nefret ediyorum. Biraz sabır etmek gerekiyor gerçekten. Çünkü çok eski bir patikanın üzerine yapılmış olan çok eski bir yol yine. Burada zaten bu dağa çıkış için patika varmış. Bir de bu patikanın üzerine bu tapınaklar inşa edildikten sonra bu şekilde yol yapmışlar. Bu dağ gerçekten çok derin hikayelere sahip. Çok önemli Budist rahipleri burada bu dağda yaşamışlar. Burada bu dağda görev almışlar. Temel hedefleri Budizmi yaymak, Budizmin sınırlarını genişletmek ve başarmışlar da. Ve bir başka tapınağa geldik. Restorasyonda olan bir tapınak.
来来来来来，中间
Maymunlar var. Maymunları buldum.
拍拍那个要拍那个拍喂猴子的。
<laughs> Maymunlar kavga etmeye başladı şimdi. Bu buradaki maymunlar gerçekten çok tatlı. Az önce bazılarını besledim. Bir tanesi sırtıma kadar çıktı. Az önce burada ta- kavga da ettiler. Bu maymunlar Tibet makakları. Tibet makakları aslında çok huysuz maymunlar bunlar. Burada sürekli hırsızlık yapıyorlar vesaire. İnsanların eşyalarını, yiyeceklerini çalıyorlar.
千万不要摸。
Ancak küçük olanlar bence zararsız. Çok fazla zarar vermiyorlar.
出来了吗？比我还快。好吃，好吃，卤蛋吃的好快呀，比我还快。
我感觉他要扔，这个以为他以为是吃的，我感觉他要扔，这个太干了，我靠！
<laughs>
你看他扔，拍下他扔的，
Arkadaş gitti, enerji barı verdik maymuna, birazdan <laughs> herkesi kovalayacak.
他不太好意思，他不好意思当面扔。
Ve arkadaşlar bu maymunların hepsi vahşi maymunlar. Burada bu coğrafyada yaşayan, bu coğrafyaya özgü
手手机手机给我用一下。
Tibet makakları bunlar. Bu şekilde araçlarla, otobüslerle buraya gelinebiliyor arkadaşlar aslında. Tam merdivenlerden kurtuldum derken tekrardan merdivenlerle karşılaştık. Zirveye doğru tekrardan yola çıkıyorum. Çok zorlu merdivenler var. Buradan sonrasını direkt zirvedeyken devam ettireceğim. Zirvede görüşürüz. Geldim. Sonunda zirvedeyim. Zirveden şimdi giriş yaptık buradaki tapınağa. Buraları size göstermek istiyorum. Gerçekten çok ilginç bir yapısı var. Emei Dağı. Burası çok eski bir dağ. Birçok efsaneye ve mitolojik hikayeye ev sahipliği yapıyor aslında. Bunlardan birisi Samantabhadra'nın, Bodhisattva'nın burada yaşadığına dair inanılan hikayeler var. Bu hikayelerden dolayı da birçok heykel ve tapınakla donatılmış bir dağ burası. Hindistan'dan buraya, Çin'e getirilen Budizm bu dağdan yayılmıştır ve misyonerlik görevi görmüş olan Budist rahipler merkezi olarak burayı görmüşlerdir. Çin'deki Budizmin asıl merkezi ve asıl evidir, asıl yuvasıdır. Bu görmüş olduğunuz heykel Bodhisattva'nın heykeli. Kendisinin burada yaşadığına inanılmaktadır ve ona adanılmış olan devasa altın heykeli.
Uzakta gördüğünüz dağ ise arkadaşlar Gongkar Dağı. Sichuan'daki en yüksek dağlardan birisi. Çok sivri ve çok karakteristik bir yapısı var. O yüzden sevdiğim dağlardan birisi. Karşınızda Bodhisattva heykeli. Buraya gelmek benim için <laughs> bir zulüm oldu. Ama başardım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz heykelin tam on tane yüzü var. Bu şekilde betimlenmiş. Arkasında da tapınak var arkadaşlar bu şekilde. Cidden çok ilginç. Devasa büyüklükte bir altın heykel karşınızda. Burası da Bulut Denizi arkadaşlar. Oh. Burası Çinding. Altın zirve olarak geçiyor. Ve sonunda başardık arkadaşlar. Başardım. Sonunda tırmandım. Sonunda bitti. Gerçekten sonunda bitti. Oh. Yorgunluktan ayaklarıma kara sular inmedi. Ayaklarım yok, hissetmiyorum.
Klasik fotoğrafçılar var yine orada. Wow. 真漂亮。Çok kolay olmadı ancak başardım arkadaşlar. Size olduğunca etrafı, buraları, Emeishan'ı, Emeishan şehrini, Emeishan Dağı'nı tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bilgiler faydalı olmuştur sizin için. Gerçekten buraya tırmanmak benim için çok zordu. Bodhisattva'nın önünden hepinizi selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videomu beğenirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.